Evet, bugün haftanın başında pazartesi günü yine sizlere merhaba. Akçakale'den geçen haftanın gündemini değerlendirmekle sizinle bugün bir görüşmüş olduk. Dilerim ki bu haftada haftanın dilediğiniz şekilde geçmesi temennisiyle gündemi değerlendirmeye başlayalım. Evet, malumunuz kış kendisini hissettirmeye başladı. Soğuklar ve yağışlar kendisini hissettirmeye başladı. Bununla vatandaşlar artık kışın geldiğini de artık fark etmeye başladılar. Malumunuz Akçakale sınırın sıfır noktasında bulunan bir ilçe. Sınırdaki olaylar gerek sınırın her iki yanı, her iki toplumu da etkileyen bir konumda. Sınırda sınır ticareti devam ediyor. Kamyon şoförleri ve ticari araçlar giriş ve gelişini düzenliyor. Düzenli bir şekilde girişleri yapılıyor. Geçtiğimiz hafta dikkatimizi çeken bir olay, o da artık ülkelerine dönmek isteyen bazı Suriyeli vatandaşların olduğunu gördük. Gönüllü geri dönüş. Bu dönüşlerden sonra vatandaşlar bir daha Türkiye'ye dönme fırsatı olmuyor. Bazılarıyla mikrofonu kapatarak konuştuk. Neden Suriye'ye dönmek istiyorsunuz? İfade ettikleri şu: artık Türkiye'deki pahalılık bizi canımızdan bezdirdi. Bizim aldığımız yardımlar dahi, Kızılay yardımı, kartıyla aldığımız yardımlar, maddi destek dahi artık bizim buradaki yaşantımızı desteklemiyor. Biz kendi ülkemizde hiç olmazsa imkanlarımız nispetinde yaşamaya çalışalım diyerek birçok vatandaşın ülkelerine geri dönüş yaptığını gördük Akçakale sınır kapısında. Tabii Akçakale sınır kapısından bahis açarken geçtiğimiz hafta gümrükte çok ilginç bir olayla karşılaştık. O da bir vatandaşın işte kendi arabasına hem bagajına hem ön tarafına kaçak yollarla Türkiye'ye kuzu geçirdiği görüldü. Gümrük memurları da olaya müdahil oldu. Basına yansıdı bu. Bu getirilen kuzuların bizim bu bölgede öveş dediğimiz çok pahalı cins kuzular. Tabii vatandaşlar bu kuzuları getirmelerinde kastı burada cinsini çoğaltmaktı ama malumunuz bu kaçak olması hasebiyle men edildi ve kuzular İlçe Tarım Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Evet, koronavirüs tedbirleri tüm hızıyla devam ediyor. Dileriz ki önümüzdeki günlerde bu koronavirüs tedbirleri yumuşatılır ve vatandaşlar normal hayatlarına devam ederler. Tabii bu arada koronavirüs tedbirleri açısından evinde oturan, dışarı çıkamayan yaşlılara Akçakale Kaymakamlığı ve diğer yardım kuruluşlar evlere yardım götürmeye çalışıyor. Bu insanları ziyaret etmeye çalışıyor. Ancak tuhaftır, bu yapılan yardımlar ya da ziyaretleri biz vatandaşlardan duyuyoruz. İlçe kaymakamı yaptığı bu ziyaretleri, bu yardımları maalesef basına bilgi vermeden yapmaya çalışıyor. Aynı şartlarda Akçakale Belediyesi'nde de bu sessizliği gördük. Yani yaklaşık olarak 1,5 yıldır maalesef geçtiğimiz haftalarda biz 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla bir araya gelme fırsatı bulduk. Nedense kurumlar, gerek belediye olsun, gerek kaymakamlık olsun, gerekse gümrük olsun, çoğu zaman haber değeri taşıyan olaylarla ilgili basın mensuplarını bilgilendirmiyorlar ve basın mensuplarının bu konuda haber almaları sanki sansürlenmiş durumda. Yani biz gazeteciler olarak bunu zaman zaman bu tepkilerimizi dile getiriyoruz. Buradan da dile getirmiş olalım. Evet, Akçakale dedik, koronavirüs tedbirleri açısından hafta sonları vatandaşlar uymaya çalışıyor. Ancak zaman zaman vatandaşların yasakları ihlal ettiği, dışarıda dolaştıkları, ancak emniyet görevlilerin sık sık vatandaşları uyardıkları, evlere dönmeleri gerektiği hususunda bilgilendirdikleri, fakat vatandaşların çok fazla ihtimam göstermediklerini de biz müşahit olduk. Dileriz ki ilçedeki vatandaşlar bu koronavirüs tedbirleri açısından yasaklara uyar ve kimsenin bu hastalıklardan dolayı vefat etmesine müsebbip olmazlar. Biz buradan vatandaşlarımızı uyaralım. Özellikle sokağa çıktıklarında, kalabalık ortamlarda dolaşırken sosyal mesafeye ve maskeye ve temizlik kurallarına uymaları gerektiği hususunda uyarmış olalım. Ancak bölgemizde taziyeler veya düğünler halen zaman zaman aldığımız duyumlar kadarıyla halen yoğunluk var, halen kalabalıklar var. Bunların çok yanlış olduğunu ifade etmek isterdim. Vatandaşlarımızın da bu konuda duyarlı olmalarını istiyoruz. Malumunuz geçen Cuma günü öğrencilerimiz E-Devlet üzerinden Karnelerini aldılar. Ancak bu karneler çok ruhsuz ve heyecansız bir şekilde öğrenciler işte bilgisayarlarından, kırtasiyelerden gidip karnelerini aldılar. Daha önceki karne sevinçlerine maalesef öğrencilerimiz, bizler de şahit olamadık. O sevinci öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz yaşamadı. Pandeminin böylesine insanların bazı güzel duygularını elinden alıp götürdüğüne de şahit olduk. Dileriz bu yasaklar bir an önce esnekliğine kavuşur. Ancak bundan önce bizim vatandaşlar olarak üzerimize düşen görev yapmamız lazım. Kurallara uymamız lazım. Uymayanları da uyarmamız lazım diyerekten bu haftanın gündemini böylece kapatalım. Sizlere iyi günler diliyorum. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.